Esenlikler GİG T V takipçileri. <clears throat> Arkadaşlar bu akşam size e, kısa e, bir bilgi videosu, kısa ve özlü bir video yapacağım. E, ama önemli bir e, video. E, arkadaşlar e, kanalın e, şeyindeki başında görmüş olduğunuz Allah'ın Muhammed'i azarladığı sana ne diye bir uyarı çektiği, Muhammed'e bir ayar verdiği bir ayet var. Bu e, hikaye şöyle arkadaşlar, kaynaklarda vereceğim. İsterseniz şöyle bir özetini anlatayım. E, Muhammed dinini ilk yaymaya e, başladığı zamanlar Mekke'nin ileri gelenlerini e, karşısına çıkıyor ve dinini anlatmaya çalışıyor. Tabii ki Muhammed'i e, dinlemeyen, ciddiye almayan e, Mekke'nin o ileri gelen sakinleri e, Muhammed'i ciddiye almazken bir tane kör, yani ama bir adam Muhammed'in yanına geliyor. Ya Allah'ın Resulü, onlar anlattığını bir de bana anlatsana diyor. Muhammed kendini küçük e, hissediyor. Yani karşıda şey olanlar, e, Mekke'nin ileri gelenleri varken onlar ciddiye almıyor da bir tane kör adam, böyle kirli, üstü başı dağınık bir adam beni mi ciddiye alacak diyor. Adamı ciddiye almıyor, ona yüz çeviriyor. Sorusuna cevap bile vermiyor. Sonra Muhammed oradaki Mekke'deki o ileri gelenlerle konuşmaya çalışıyor ama onlar yine Muhammed'i ciddiye almıyorlar. Daha sonra Muhammed yüzünü çeviriyor, gidiyor. Daha sonra Muhammed e, o kör hakkında bir ayet indiriyor. Bu ayet nedir? İsterseniz hemen Kur'an'ımızı açalım arkadaşlar.
Evet, bu kitap gerçekten Allah'tan mı gelmiş veya bir yaratıcıdan mı gelmiş? Ee, burada bunu sorgulamak lazım arkadaşlar. Olayı anlatan ayet. Bütün tefsirlerde de vardır. Tefsirlerini de okuyacağım zaten. Bakınız. Olayın üzerine gelen ayet şu şekilde. Peygamber yüzünü ekşitti ve döndü. Kör gelmiş. Muhammed'le konuşmaya çalışıyor. Muhammed daha doğrusu sinirleniyor. Kendisini ama geldi diye. Kendisine ama geldi diye. Ne bilirsin, belki o temizlenecek. Veya öğüt belleyecek de öğüt ona fayda edecek. Ama buna ihtiyaç hissetmeyene gelince, daha doğrusu Mekke'nin ileri gelenleri, orada kimler var arkadaşlar? Muhammed'in hatta küfürlü ayet indirdiği insanlar bile var. Velid Muğire gibi. Daha doğrusu Ebu Cehil gibi insanlar var orada. Muhammed onlara dinlerini, dinini anlatıyor. Onlar ciddi almıyor. Onlara ne diyor bakın. Ama buna ihtiyaç hissetmeyenlere gelince sen ona yöneliyorsun. Bu insanlara yöneliyorsun. Arkadaşlar oraya Muhammed'in yönelmesinin nedeni de oradaki insanlar zengin. Mekke'nin zengini Velid bin Muğire gibi. Çok zengin. Zaten onun üzerine bile ayet iniyor. Muhammed onları kafalamaya çalışıyor. Bakın onu söylüyor. Ama buna ihtiyaç hissetmeyene gelince sen ona yöneliyorsun. Onun, onun te- temizlenmemesinden sana ne? Bu kör adama söyleniyor. Sana ne? Allah bunu söylüyor arkadaşlar. Sana ne? Sana ne oğlum? Adam kirliyse kirli. Körse kör. Evet. Ama sana can atarak gelen, Allah'tan korkarak gelmişken sen onunla ilgilenmiyorsun. Bakın bu adam aslında müşrik bir adam. Müşrik bir adam. Ve bu adam Muhammed'e geliyor. Yani Muhammed'in peygamberliğini bilmediği halde bana diyor Allah anlat diyor. Şimdi bu adam kimmiş arkadaşlar? Burada adı geçen kişi, adı geçen kişi, hani Kur'ancılar olur ya arkadaşlar. Kur'ancılar der ki biz sadece Kur'an'ı temel alırız. Hadisler bizi ilgilendirmez. Peki buradaki olayı nasıl açıklık getirecekler? Nasıl getirecekler? Buradaki adam arkadaşlar, adı geçen kişi İbni İbn Ümmü Mektum diye bir adam. Muhammed'in hatta ilk müezzinlerinden Bilal Habeşi'den sonraki. Bak burada yazıyor. Mekke'de İslam'ı, İslamiyet'i ilk kabul edenlerden biri olan İbni Ümmü Mektum burada Resulullah'a müezzinlik yaptı diyor. Aşağı doğru gidiyorum arkadaşlar. Burada bazı bilgi isteyenler bakabilir. Bakın burada da yazıyor. Bunu ben uydurmadığım için burada İslam Ansiklopedisinden okuyorum. Hazreti Peygamber de bazı müşriklerle Müslümanlığı anlattığı bir sırada Ümmü Mektum yanına gelerek Allah'ın ona öğrettiği meseleleri kendisine anlatmasını istemiş. Resul-i Ekrem'in onun da davranışından dolayı hoşnutsuzluk görmesi üzerine kendisine kendisini uyaran ayetler nazil olmuştur.
Peki arkadaşlar, İslam'ın yayılması için neler vardı? İslam yayılmak değil mi? Muhammed'in şey neydi? Misyonu neydi? Allah'ı tanıtmak, Kur'an'ı tanıtmak. Öyle değil mi? Hatta bunun uğrunda insanları savaşa teşvik ediyor Muhammed. Son din İslam oluncaya kadar savaş diyor, değil mi? Peki bu ayet Muhammed'in misyonuna ters mi veya Kur'an'ın misyonuna ters mi değil mi? Bunu sormak lazım. Yoksa Muhammed için mal mülk daha da mı önemli? Oradaki oturan insanlar ya Mekkeli müşrikler dediği insanlar zengin insanlar. Onlar mı daha önemli? Muhammed'in yoksa dini mi daha önemli? Burada koca bir soru işareti. Bunu bir Müslümanın sorgulaması lazım. Yani bu olay Kur'an'ın Kur'an'ın misyonuna terstir. Kur'an'ın kurallarına da terstir. Çünkü cihat bile söyleniyor değil mi yani? Cihat ediliyor bu din için. Yayılması için. Evet. Muhammed bu yaptığı şeyle Kur'an'a ters düşüyor. Daha sonra ya Abese suresi bir iki diye geçiyor burada. Daha sonra Hazreti Peygamber'in İbni Ümmü Mektum'a iltifat edip ikramda bulunduğu ve ey kendisinden dolayı Rabbinin beni azarlattığı zat merhaba diye hitap ettiği bilinmektedir. Görüyor musunuz? Şuraya geçelim. Evet, burada bunu geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bu olayı bir de çıkalım, şeyden okuyalım. Tefsirden okuyalım arkadaşlar. Tefsir bu konuda ne diyor? Hatta şu ayeti söyleyeyim madem yeri açtık, açmışken okuyayım. Bakın arkadaşlar, bu ayet bu adam yüzünden değiştiriliyor. Nisa suresinin doksan beşinci ayeti. Müminlerden özür sahibi olmaksızın oturanlarla. Özür sahibi yani ama. Muhammed bu ayeti Cebrail tekrardan geldi diyor. Bu ayeti değiştiriyor. Bakın ne diyor? Müminlerden özür sahibi olmaksızın oturanlarla Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihat edenler eşit olamazlar. Sadece özürlüler, daha önce böyle bir şey yokmuş bakın. Allah mallarıyla canlarıyla cihat edenleri derece itibariyle oturanlardan üstün kıldı. Onlar, pardon, Allah onların hepsine de cenneti vaat etmiştir. Bununla beraber Allah mücahitlere ve oturanların üzerinde büyük bir ecir vermiştir. Kapatıyorum. Tefsiri açalım. Abese suremiz burada. Bir kör için ayet inmiş. Özürlü bir için ayet inmiş. Ve neden inmiş? Okuyalım. Evet, şuradan başlıyoruz. Kureyş'in ileri gelenlerinden, Peygamber Kureyş'in ileri gelenlerinden metin okuyun arkadaşlar, biraz şey yap, büyük galiba, bir saniye. Çok özür dilerim. Bunu düzeltmem lazım. Evet, şunu şöyle küçültelim. Evet. Çok mu küçülttük ya? Şöyle yapsak.
Hı. Şimdi daha iyi galiba. Evet, şimdi daha iyi okunuyor değil mi? Çünkü kanıtlı konuşmak lazım. Uydurmamak lazım. Heh, daha iyi galiba. Evet, okuyalım. Peygamber Kemküm selam Kureyş'in ileri gelenlerinden huzurunda bulunanlara meşgul olup onlara Yüce Allah'ın dinine davet ederken Müslüman olacaklarına ümidi de kesmişken onların Müslüman olmaları sayesinde kavimlerinden diğerlerinin de Müslüman olacaklarını bekliyor. Bunlar kimler arkadaşlar? Okuyacağız şimdi. Bekliyorken ama ama olan İbn-i Ümm Müküm gelip ey Allah'ın Resulü, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana da öğret deyip onunla yüksek sesle konuşmaya ve bu konuşmaları ileri götürmeye koyuldu. Peygamberin başkasıyla uğraşmakta olduğunu da bilmiyordu. Evet, sonra sonunda Resulullah Resulullah'ın yüzünden sözünü kestiği için hoşlanmadığı anlaşıldı ve kendi kendisine şöyle dedi. Şimdi bunlar da şöyle düşünüyor. Ona uyanlar körler, ayak takımları ve kölelerdir. Karşıdaki zenginler diyor benim hakkımda böyle düşünür diyor. Bundan ötürü de peygamber yüzünü ekşitti ve ondan yüz çevirdi. Bunun üzerine ayeti kerime nazil oldu. Evet. Şu adam demiş ki peygamber bundan sonra İbnül Mektum'un gördü mü onun için ridası yere yayar ve kendisi dolayısıyla Rabbinin bana sitem ettiği kişi çok safa geldin, merhaba ve bir ihtiyacın var mı diye sorardı. İki ayrı gazvede onu Medine'ye yerine vekil bırakmıştı. Evet. Hatta bu adam arkadaşlar ileride Muhammed bir yere gittiğinde gazveye gidiyor Muhammed. Yani savaşa gidiyor, ganimete çıkıyor. Yerine vekil olarak bu adamı koyuyor. on üç tane sefer vekilliğini yapmış. Kör bu adama veriyor. Çok enteresan. Enes dedi ki ben onu Kadisiye günü bineğin sırtında üzerinde zırh ve elinde siyah bir sancakla gördüm. Sancağa bak, siyah sancak. Allah Allah. Sanki işit. İbn-i Mektum'un yaptığı davranışın değerlendirilmesi. İlim adamlar hemen değerlendirme yapıyor. Evet, şuradan okuyalım, devam edelim. İbn-i Mektum. Peygamber başkalarıyla uğraşmakta olup olanların İslam'a, onların İslam'a geleceklerini ümit ettiği bilmek, bilmekle birlikte bu işi yapmış olsaydı elbette ki bu ebedi aykırı bir davranış olurdu. Fakat Yüce Allah Süffe ehlinin kalplerinin kırılmaması yahut da fakir olan bir müminin zenginden hayırlı olduğunun bilinmesi için ona sitem etmiştir. Allah kızmış yani. Mümine gereken dikkati geçiyor arkadaşlar burada. Geç, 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 geç. Ha. Burada kim olanları açıklıyordu bir yerde. Ona bakacağım. Şu yukarıda burada kimler anlatıyordu? Ha, şurada yazıyor arkadaşlar. Bu Kureyş'in ileri gelenleri kimlermiş? Muhammed'i dinlemeyenler kimlermiş? Peygamberin yanında Kureyş'in ileri gelenlerinden Rabia'nın oğlu Utbe ve Şeybe Ebu Cehil bin Hişam, Abbas bin Abdülmuttalip, Umeyye, Halef ve El-Velid El-Mure varmış. Bunlar zenginler arkadaşlar. Bunlar Muhammed'i ciddiye almıyormuş. Bu adam gelmiş üzerine. Onların Müslüman olmamaları dolayısıyla başkaları da İslam'a girer ümidiyle İslam'a davet ediyordu. Muhammed bu insanları davet ediyor. Adamlar Muhammed'i ciddiye almıyor. Bir tane kör geliyor ve Muhammed de ona kızıyor. Bozma benim muhabbetimi. Evet, buna gelen bir ayet arkadaşlar. Enteresan değil mi? Şimdi şu soruyu tekrar soracağım arkadaşlar. Gerçekten Kur'an denilen bir kitap Tanrı'dan gelmiş olabilir mi? Tanrı böyle şeylerle mi ilgileniyor? Bunları mı anlatıyor? Ki Muhammed'in burada yaptığı olay Kur'an'ın fıtratına tamamıyla ters. Herkese geldiğini söylüyor Muhammed, değil mi? Herkese ver, anlatacak bu dini. Dini yaymak istiyor. Ha, adamı kör olduğu için dışlıyor musun yani? Sonra gidiyorsun ayeti değiştiriyorsun. De bunlarla değil arkadaşlar. Muhammed'in e, dininin bir Allah diye bir şey varsa, yani Müslümanlar Allah diyorlar da, bu gerçekse şunu söyleyebilirim mesela. Şuradan bir sure açacağım arkadaşlar. Bakara suresi. Muhammed kıbleyi değiştiriyor. Biliyorsunuz Muhammed Mekke'den Medine'ye gidince Yahudileri kendi dinine çekmek için ağlama duvarına, yani Süleyman Tapınağı'na insanları secde ettiriyor. Orası bizim kıblemiz diyor. Ve Muhammed ordusunu kurduktan sonra, artık misyonunu bir miktar tamamladıktan sonra, güçlendikten sonra Yahudiler de Muhammed'i reddedince kıbleyi tek, tekrardan Mekke'ye çeviriyor, Kabe'ye. Ve bazı Müslümanlar da Muhammed'e tepki koyuyorlar. Ya diyor, niye değiştiriyorsun diyor. Daha önce böyleydi, geri koydun. Daha önce bizim Mekke'miz zaten şeydi, Kabe'ydi, Mekke'ydi. Sen aldın bizi şeye yönlendirdin. Süleyman Tapınağı'na, Mescid-i Aksa yani. Oraya yönlendirdin. E şimdi tekrar niye çeviriyorsun? Ve Muhammed'in, yani daha doğrusu Allah diyelim hadi. Gerçek Allah mı, Muhammed mi ayarlamış? Bakın Allah şöyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. İnsanlar içinde bir kısım beyinsizler takımı. Bu bir yaratıcı bu lafı söyleyebilirim arkadaşlar. Yoksa bunu söyleyen Muhammed mi? Şu kelime arkadaşlar. İnsanlar içinde bir kısım beyinsizler takımı. Bunları bulundukları kıbleden çeviren nedir diyor. Diyecekler. De ki doğuda ve batıda Allah'ındır. O kimi dilerse onu hidayete erdirir.
Evet. Bir Müslüman belki bu yayını izlerse sorgulamasını düşünüyorum. Diğer bir vaka arkadaşlar, eğer bu kitap gerçekten Allah'tan mı gelmiş yoksa Muhammed'in gerçekten Allah'a inancı var mı? Önümüzdeki yayın, yayında arkadaşlar bu kanalda Muhammed gerçekten Allah'a inanıyor muydu, inanmıyor muydu? Onunla ilgili bir video yapacağım. Gelelim şu sureye. Sonra siz ey sapık yalancılar. Evet, Muhammed'in korkutma teknik, tekniklerinden biri de bu. Ey siz sapık, sapık yalancılar. Devam et. Elbette bir ağaçtan, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Devam edelim. Karınlarınızı hep onunla dolduracaksınız. Devam et. Üstüne de kaynar su içeceksiniz. Devam et. Susuzluk illetine tutulmuş develerin içişi gibi içeceksiniz. Develerin su içmesine benzetiyor. Hatta buna da garip bir isim veriyor arkadaşlar yani. <clears throat> Evet. Hatta diğer bir çeviri okuyacağım. Ona bakıyorum şimdi. Yani kıyamete inanmayan, Muhammed'in dinine inanmayanlar şöyle diyor. Bakın şimdi bu diğer çeviriden okuyacağım. Şu an ekranda yok. Siz sapkın yalancılar. Huyam hastalığına yakalanıp da suya doymayan develer gibi diyor. Diye hitap ediyor. Huyam hastalığı. Ha, yakalanıp suya doymayan develer gibi. Evet, diğer bir çeviride bu. Susuzluk illetine tutulmuş develer demiş. Hastalıktan bahsediyor. Yani Allah dediğiniz şey insanları bir deve hastalığına, susuzluktan bir deve hastalığa kapınıyormuş, ona benzetiyor. Şimdi buradan tekrar dediğim gibi bu kitapta gerçekten bir yaratıcı olabilir mi? Yoksa Muhammed yaratıcıya, Allah dediği o varlığa inanıyor muydu? Sormak lazım. Bana göre hayır. Arkadaşlar önümüzdeki günlerde e, birazdan diğer kanalda Diamond Temel'le yayınım olacak. Önümüzdeki bir dahaki yayında gerçekten Muhammed'in Allah'a inanıp inanmadığıyla ilgili yayın yapacağım. Şimdiden bilginize. Kısa bir videodu. E, fazla uzatmak istemiyorum çünkü kanalda daha çok bilgilendirici kısa videolar tutacağım bu kanalda. E, video kaydı da yükleyebilirdim ama canlı canlı anlatayım dedim. Oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, saat onda Türkiye saatiyle saat onda diğer kanalda yayınım var. Görüşmek dileğiyle herkese esenlikler diliyorum.